Sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bakın küçük Colette zaten önceki videoda göstermiştim. Küçük kutu. Haber atarsanız bir şey çıkabilir. Ah be. Evet arkadaşlar. Brawl Stars. Biz de bir tane görev yapalım. Zaten görevimiz varmış ikili hesaplaşmada. Şöyle bir azıcık sesini kısalım. Evet arkadaşlar. Bunu verelim. Bu emojiyi verelim demek istedim yani. Allah Allah Allah, ne yapıyorsun? Öf. Hayır. Benim burada olduğumu görmediler değil mi? Gördüler galiba. Hayır. Evet. Ha, süper gücünü boşa attı. Nanik nanik. Nanik nanik demeseydim keşke. Ah be. Nanik nanik ah be. Nanik nanik demeseydim keşke arkadaşlar. Nanik nanik demeseydim. Olsun ama. Arkadaşlar Colette'le oynamak istemedim canım. Yorumlara yazın. Bu bu videoya bu bu videoya on abone gelirse on abone gelirse Among Us videosu çekeceğim. Yani çekeceğiz yarın. Ne olayım arkadaşlar, seçemedim konuşurken. Ne seçeceğim? El Primo seçeyim ben. Hadi iyi oynamamız lazım arkadaşlar. İyi.
Primo! Face the fury!
Emojiler. Bakın ikinci aksesuarı. Gale'a geldi. Gale. Yükü alamadın. Gale, Gale, Gale. Şimdi Gale'ı öldürme zamanı. Bak bir de şekil yapıyor ya. İnternet kötü olabilir, o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Allah, gidemiyorum. Gale, bedelini çok fena ödeyeceksin. Neredesin? Ah be Gale. Tamam, bir daha Gale sana bulaşmam. Gale. Gale. Arkadaşlar bende de Gale var. Ah be. Oh, oh helal arkadaşım. Artık helal değil arkadaşım. Arkadaşlar bu dinozor galiba. Size bir espri yapayım mı dinozorlarla? Tamam, yorumları bekliyorum. Dinozorlar ben zorlamam. <laughs> Çok komik bir espriydi bence. Hadi Gale olalım arkadaşlar.
I just work for Mister P.
Yükseltelim Gale'ımızı. Uzun zamandır oynamadık Gale'ımızla.
Slow and steady wins the race.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir emoji verelim. Yanımda Surge var arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Oha. O bir tane daha Surge var. Surge aldım. Hadi ittirdim onu. Ha, keşke ittirmeseydim ya. Oo, ittirseydim keşke. Çok güzel aldık ama adamı ya. Allah Allah. Evet. Bir dakika. Bir dakika. Hadi.
Mister P is gonna be so
Yarın Among Us videosu da gelecek. On aboneye ulaşmamız gerek yok. Ama yine de atın arkadaşlar. Yorum, yorumlarınızı bekliyorum.
Arkadaşlar şey, yarın üç kişi oynayacağız Among Us'la. Evet arkadaşlar.
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Yarın Keremlerle birlikte. Çünkü yarın Keremler gelecek. Bize al sana, al sana, git buradan, git buradan. Oo, nasıl aldık? Nasıl aldık gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl aldık be? Arkadaşlar çok güzel aldık.
Mister B
Selam olma. Hala yeni görevler var diyor ya. Arkadaşlar kulübümüz var. Bak Brawler'lar diye. Gelebilirsiniz hatta. Şimdi ayarlar. Bunu on bir bin, on bir bin kupa yapmaya gerek yok. Ya da şöyle bir sıfır yapalım. Katılın arkadaşlar kulübüme. Brawler'lar. Böyle bir şeyler yazıyoruz. Yani gelin demek isterim. Böyle kulüp paraya basıyorsunuz. Sonra araya basıyorsunuz. Yazıyorsunuz Bravo'ya. Brawler'lar. Altı izliyorsunuz.
Çıkmadı. Kodu yazıyorsunuz arkadaşlar. Neyse on dakikada on dakikada kapatacağım. Hatta dokuz dakika kaldı arkadaşlar. Bu aradan sonra kapatabileceğim. Yanımda maskeli Spike var. Bu aradan sonra kapatacağım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınıza yorum yazınca yorumlarınıza teker teker kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın neyse ne, ne diyeceğimi unuttum. Allah. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bu elden sonra kapatacağım demiştim ya. Evet, kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bu, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.